Şimdi çok kirli bir kumpas inanılmaz işler yaptı. Hep konuştuk. Yani düşünün ki Ekrem Başkan'ın 31 yıllık diplomasını iptal ettiler. Tek korkularından Cumhurbaşkanı adayı olmasın diye. Akşam iftar sofrasında diploma iptal ettiler. Sabah sahur vaktini geçerken evin önüne polisleri dizdiler. 19'unda gözaltı yapıp 4 gün sonraki yapılacak ön seçime mani olmaya çalıştılar. 2 milyon üyemizle seçecektik. Dayanışma sandığı dedik. 90 yaşında ninem çift bastonuyla geldi. Karnında 3 aylık bebeğine hamile anne geleceği, evladının geleceği için geldi. Küçücük çocuklar Ekrem amcasını çizdikleri resimleri atmak için sandık başına koştular. Ve büyük bir dayanışmayla 15,5 milyon kişi geldi, Cumhurbaşkanı adayını seçti. Dedik ki gelin seçin, tarihe geçin. Geldiler, seçtiler, tarihe geçtiler. Biz o günlerde sizinle birlikte meydanlarda da çok söyledik. Dedik ki ey Erdoğan! Müteyakkiz olun, ne zaman cevap bekleyeceğim belli olmaz. Ey Erdoğan! Adayımı bırak! Sandığı getir! Adayımı yanımda, sandığı önümde istiyorum. İşte bu sloganla bayramın birinci günü sabah Trabzon'da Ekrem Başkan'ın köyünde ilk imzayı köyün en yaşlısına attırdık. Ve oradan başlayarak hepinize görevler tanımlayarak hep birlikte büyük bir mücadele yaptık. Yeliz burada mı? Mesela Yeliz 20 bin mi oldu? Yeliz 20.900 imza topladı. Bir kocaman alkış alalım. Çok büyük işler yapıldı ve en son 25 milyon 100 bin imzayı yeminli mali müşavirlerden oluşan bir heyetle saydırdık, tespit ettirdik, tescil ettirdik. Bir tırın içine koyduk ve kurultay salonumuzun önüne çektik. Oradaki her imza namusumuz gibi bize emanettir. Kimse korkmasın ki imza attım, Tayyip Bey'in eline geçer. Evladımın mülakatı, evladımın memuriyeti, torunumun sınavı. Şimdi bugün buradan ilan ediyorum. Bugün burada 74.
Eylemimizdeyiz Çatalca'da. 75.si bu hafta Kayseri'de. Kayseri'ye gidiyoruz. 25 milyon imzayı, dünya siyasi tarihinin en büyük imza kampanyasını ve bir yönetene, Cumhurbaşkanına, yürütmenin başına tarihin en büyük güvensizlik oyunu bu hafta sonu 75. mitingde, 75. eylemde Kayseri'ye götürüyoruz, Kayseri'ye. Birçok hukuksuzluk, birçok haksızlık var ama şimdi bambaşka bir rezaletle karşı karşıyayız. Biliyorsunuz bir Aktoroslar çetesi var. Yapmadıklarını bırakmadılar. Şimdi onların hedefinde şerefli, namuslu yargı mensupları var. Nasıl biliyor musunuz? Buradan, Çatalca'dan bunu tarih önünde bir kayda geçireyim. Bundan sonra da bu işleri nasıl takip edeceğimizi bir söyleyeyim. Diploma davası vardı. Aynı zamanda İstanbul İl Başkanlığı'nın davası. Buraya bakan 59. Asliye Ceza Mahkemesi diplomanın iptaline yönelik YÖK'e zor sorular sordu. Bu soruları soran sen misin? Kendisini Kahramanmaraş'a sürdüler. Diploma iptaline bakan 5. İdare Mahkemesi Başkanı doğru bir yargılama yapıyordu. Kendisini değiştirdiler, yerine başkasını getirdiler. Ahmak davasına bakan Anadolu 7. Asliye Ceza Mahkemesi hakimini Samsun'a sürdüler. Hakaret davasına bakan İstanbul 14. Asliye Mahkemesi Ekrem Başkan'a ceza verirken ikisi verdi, birisi beraat etmeli diye karşı oy kullandı. O bir karşı oya tahammül edemediler, onu da başka bir mahkemeye sürdüler. İhaleye fesat davasına bakan Büyükçekmece 10. Asliye Mahkemesi'nin hakimi kendisine 5'tir savcı mülakat vermiyor. Bekliyorlar, söylüyorlar, vermiyor. En sonuncusunda dedi ki mülakatı ver, yok. Niye mülakat vermiyorsun onu söyle. Ona da cevap yok. Önündeki bir şişe suyu içti, koydu. Ekrem Başkan'ın beraatine karar verdi. Beraatine karar veren hakimi bir hafta sonra Maraş'a sürdüler.